Çok güzel oturtuyor.
Ben görmedim, bilmiyorum.
Neyse izlerim birazdan. Madara olduğu bir izleyelim.
E?
Biraz böyle arada bir şey yapmak lazım.
Ban mı yedik?
Çevre kontrolü var, çevre kontrolü.
Ha, tamam.
Of ya ben ya ben aynı ben.
Ay yatırmıyor beni, yatırmıyor beni, yatırmıyor. Allah, vallahi öyle.
Bizim evde biz, bizimkiler.
Evde kalınca
Ondan sonra işte gittim çocuğa dedim ki lan ne diyorsun
Ya ne kadar trajikomiksin ya.
Ne oldu? Tıraşımın neresi komik ama?
Şaka yapıyorum.
Aha.
<laughs> Bunu Mervan'dan izledim.
Ya Mervan ne yapıyorsun ya?
Al bu da koşuyor.
Abi acaba Beşiktaş'ın stadyumunda mı bir sıkıntı var ya?
bak, bak,
Ya ben anlamadım ki bu Beşiktaş böyle bir olay yapıp Beşiktaş'la hariç bütün herkesi nasıl... Ben, ben bu etkinlikten haberim yok bu arada. Ne olduğunu da bilmiyorum. Ama Beşiktaş'la hariç herkesi gördüm ama etkinlikte. Ne, ne, ne bu ben anlamadım
Kemal'in Kemal'in Tüpraş stadyumunda niye yayını var oğlum abi şu an? Yani bunu bir konuşmamız gerekiyor bence.
Yapsınlar da yani yemin ediyorum Beşiktaş'ı dışarıda savunmaktan sıkıldım ya artık.
Adam Fenerbahçeli.
Yani
Var mıydı? Tolunay var mıydı?
Tolunay Ol, mesela Tolunay niye yoktu?
Yoktu.
Bilmiyorum var mıydı?
Ha abi Red Bull etkinliği yaptı.
Ama nerede Fenerbahçeli var hepsini almışlar.
Tam da Red Bull etkinliği var da mekanın sahibi şey anasını Red Bull'da demiyor mu ulan biz buraya bütün...
Tamam. Öyle öyle zaten Red Bull şey yaptı, kendine bağlı içerik üreticilerini çağırdı. Red Bull'un kendi kadrosu var ya.
Okey.
Al bu da koşuyor. Yarrak var koş amına koyayım. Eti alan koşuyor. Yağı alan koşuyor.
Paşa! Biri kapının orada kadını dövüyor oğlum. Paşa! Biri kapının orada kadını dövüyor. Paşa!
Oğlum kim bilir ne yaşar lan bu köpek.
Nasıl yani?
Ne oluyor lan?
Tesla fabrikasındaki bir robot çarptı mühendisi bayılttı.
elli bir milyon dolar.
Tazminat açmış evet.
Ya besinlik gelmiş ya.
Vay anasını, insan canına ne kadar değer veriyorlar.
Nasıl yani?
Bizim burada elli liraya adam öldürüyorlar ya o yüzden.
Mami kopardı mısın ya?
Abi ne olur benim bir gün şöyle doğum günümü kutlayın.
Aradı, aradı, aradığım kutlama.
Şöyle lan.
Ananı sikeyim, çok iyi ya.
Ceyhun teşekkür ederim abonelik için. Hoş geldin.
Hadi ya. Şöyle bir doğum günü kutlaması ya. Mükemmel ortam ya. Ölürüz ya.
Oy.
Yok ya, o kadar da değil. O kadar da değil.
Nasıl o kadar da değil ya.
Nasıl ya?
Ölürüz ya.
Kanka Biraz daha çok daha iyileri var ya.
Ya tabii her zaman
Gözümüz yok abi, çok daha iyisinde.
Aza tamah etmeyen çoğu bulamaz diye bir lafımız var abi.
<laughs>
Bu açanlarımız.
Dün az daha sürseydi şöyle.
Selamünaleyküm.
Nefes alan bütün bayan arkadaşlar. Beni takip edebilirsiniz. Mesaj atabilirsiniz.
Ney?
Vay.
Lan sen şaka yapıyorsun.
Malatya geliyor.
Artvin mi?
Aydın geldi.
Aydın güzeldir, Aydın güzeldir.
Elenen şey.
<laughs> Ney?
Ey.
Oğlum Puma'nın ne işi var evde? Ay.
Kendi de böyle yapıyor bazen.
Yavruyken bulmuşlardı, ben bunu biliyorum.
Ne yaparken bulmuşlardı?
Abi annesi terk etmiş bunu.
Bunlar da acımış Almışlar mı?
izliyorum bunu.
Nasıl yani?
He, Evini almışlar, büyütmüşler sonra.
Bir daha izleyeceğim, bekle.
Puma, Puma mükemmel hayvan ya. Keşke benim de olsa ya.
Oğlum Kapıyı kendi açıyor ya. Bu direkt insan eli gibi açıyor bak.
Abi boş ver bunu, benimki de yapıyor. beş santim boyu var amına. Hadi ya.
Abi, A- Ankara'daki ayılar da çöp kovasını eliyle açardı.
Да.
Benimki de kapı açıyor ya.
Я, конечно, тоже по вам соскучилась. Как я тут одна без вас?
Ruslar tuhaf ya, ayı mayı da besliyorlar.
Abi şaka.
Güzeldi. Revaniyat Geliz çok iyi.
Revani çıkart ya.
Tövbe tövbe.
Arkadaki i yirmi rengi ne?
Böyle olacak gibi.
Nerede bu ejderha savaşçı?
Karşında olmadığını nereden biliyorsun?
Bunu da izlemek lazım ya.
Beni kandıramazsın. Senin ejderha savaşçı olmadığını biliyorum. Sizin de.
Oo.
Koyayım
Bazı gecelerde düşerdi ya hayalin.
Burada saatlerce uyuyordum ya.
Aynı ben.
Harbiden
Starbucks adı da bizden değil, tadı da bizden değil. Yıllarca Türkiye'yi sömürdü.
Ne yaptınız, ne ettiniz, batırdınız başkanım
Ve ne oldu biliyor musun? Biz batırmadık. Kendileri parayı aldı, yurt dışına götürdüler. Şimdi de bin beş yüz işçi arkadaşımızı çıkarmak istiyorlar. Yazıklar olsun, yazıklar olsun, yazıklar olsun.
Helal olsun. Ne diyeyim amcım bu adama?
Mustafa abi ya.
dokuz lira.
Ya üstümde nakit yok şu an. <laughs> Buyurmaz.
Hala moş moş dememi istiyor musun?
Nasıl?
Tövbe tövbe.
Moş moş. Ey satarsan ara ara diyeceğim.
Erkek mi?
Panda şunu duymasın he.
Oy. Of. Peki bu ne demek oluyor?
Hadi.
Ara ara. Eline sağlık.
Ağzına sağlık.
Smite'ın yok mu senin? Girsene.
Ha bu bendim ya.
Olması gereken hocam.
İşte bu ya. Ölürüz. Budur ya lol. Riot oyunları budur.
Olması gereken.
Seçtin sen ya.
LoL'e girersen ben.
Az bile söylemiş.
Evet abi az bile söylemiş arada.
Ailenize yeni bir birey katılacak diyor.
Ya. Ya. Sürpriz mi muydu yoksa?
Ne sürprizi?
Gerçekten mi? Sürpriz mi yaptın?
Sürpriz falan yok.
Sürpriz gerçek doğru söyle kız.
Bu çok iyi ya.
Gerçekten mi? Vay.
Ne oluyor oğlum şu an?
Ya normal fal yok ben sürpriz
Lan bunlar falı yanlış mı anlıyor?
Falı yanlış anlıyor. Kız hamile sanıyorlar. Kafenin verdiği karttan.
Allah Kur'an çarpsın.
Oha oğlum ne yazık lan.
Lan ne oluyor lan?
Sen mi yaptın bunu?
Allah belamı versin ki hamile falan değilim bak.
Onlar torun geliyor sanıyor, tamam mı abi?
O nasıl bir kontrol abi?
Yumruk atıyor kendini. Yapmasam mı ya? Ananı satayım.
Yaptı
Drop düştü.
Helal olsun.
Bilgidir. Ben bunu izledim ya.
Helal.
Aslanım benim.
Oğlum bu bizim Mehmet'e benzemiyor mu lan?
Evet evet.
Herhangi bir adam olduğu için herkes benziyor.
Ay cumalar olsun.
Harbiden Süper Mario.
Öpüyorum sizi.
Ramos abinin WhatsApp mesajı.
Ay cumalar olsun.
Amına koyayım. Amına koyayım. Amına koyayım. Amına koyayım. Amına koyayım. Amına koyayım. Amına koyayım.
Ya şunu kapat nedir ya?
Bırakmamız lazım.
Seyrediyor çocuklar işte ya.
Ya ne utanmıyor musunuz lan? Sen olsa seni öpecek miyim? Öper tabii. Ya bırak Allah aşkına ya. Ben dünya yanıyor dese seni öpmem be. <laughs> Ne kızdın mı? Akıllı ol, buradan dünyaya dönebiliriz ya.
Buradan çıkınca sen dünyaya gidebileceğini mi sanıyorsun? Nasıl etme?
Ya şunu izleyemiyoruz değil mi yayında?
Reis yenisini çekiyormuş.
YouTube'da var.
Evet. Hayır, YouTube'a- Bunu bu öğrenip Gora'yı izlemek lazım.
YouTube'da var, izler miyiz bilmiyorum.
Gora'yı bilmeyen çok var ama chatte nasıl olabiliyor ben anlamıyorum.
Nasıl yani?
Oğlum.
Gora'yı bilmeyen var mı cidden?
Var var. Oğlum yeni nesil, yeni nesil Gora'yı bilmiyor ki ama.
ya.
Yeni nesil- Lan ben niye şaka yapayım abi?
Sen şaka yap. Garavel Usta'yı bilmiyor musun yani siz şu an?
Yeni nesil şaka yapıyor herhalde.
Garavel Usta'yı bilmeyen var mı beyler aranızda? Arkadaşlarım.
Abi ben bilmiyorum, ben izlemedim.
Paylaşmış lan. Galiba izlenebilir ya.
İzlemeyen bir basmasın Discord'da.
Gora izlenmez mi kanka mesela?
Kanka siz harbiden hadi ya.
Gora, Arog.
Arif iki yüz on altı bir tık daha yeni, onu izlediniz mi? Onu bari izlemiş olun.
Ya Gora Arog'tan daha iyidir ya. Gora bunun Gora bunun startup'ı ya.
Gora daha iyi.
Hello.
Evet ya.
İyi akşamlar.
İş makası ya.
O, Geldiniz. Ya sen tam orada dur, ben iniyorum aşağı. Geldim.
Bir çocuklar alıp geliyorum.
Evet ben seni görüyorum. Geldim şimdi, bay bay.
Bak bu yalan o kadar güzel söylüyor ki ben inandım.
Nereden gördün acaba ya?
Ben gideyim canım. Gel.
Poşeti sallamadan getir.
Gelecek mi?
Şu yalan harbi çok kaliteli söylüyor.
Yengem gelsin abi, sen bize bir müsaade et.
küfür, Küfür yok, küfür yok.
Harbi onunla devam edelim. Nasıl?
Tamam, insan modunu açsanıza bir.
Hadi.
Kaç dakika geliyorsun?
Geldi geldi.
Bir Madara Olduk izliyoruz. Zaten bu üç dakikada ben gelirim, yetişirim.
Ne yapayım, izleyeyim mi ben bunu?
Aha.
İzle, ne olacak, bir şey olmaz.
Yengeyle I R L ya.
Ne?
Bak sen biliyorsun play pause her şey.
Play pause mu?
Barış abi salsana sen, sıktı ya.
Abi yayını salsana harbiden ya.
Hiçbirimiz konuşamayacağız.
Allah bayma ya.
Hadi beyler hadi.
Merhaba.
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 Merhabalar.
Merhaba, hoş bulduk.
Yengeciğim nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok iyiyiz yenge, sağ olasın.
Şu an şu andan itibaren iyiyiz.
Daha iyi olduk, Allah razı olsun.
Ay, teşekkür ederim. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Acaba Barış abi de mi pembe giyseymiş ya? Bak nasıl yakıştı yenge.
Şey best couple değil mi?
Değil mi değil mi?
Koltukla uyumlu olduk bayağı.
Bence de kesinlikle.
Müthiş,
Arabayla da.
<laughs>
Beyler yayın desturlanmıştır. Bu saatten sonra kelimelerimize biraz dikkat edelim arkadaşlar.
Yenge biz de video izliyorduk.
Başlatayım mı?
Tabii ki.
Nasıl istersen.
Tam, tam en sevdiğim filmdeydiniz.
Gora ya.
Evet.
Bir an evvel oradan kaçın ve beni
İnanılmaz arttı saygı.
Oğlum gitsene.
Lan öyle değil. Ne yapıyorsun?
Lan.
Ah.
Panik yaptı.
Oğlum ne yapıyor bu şu an?
Cene beyin gitti.
Allahu Ekber.
Tabii S S mi almaya çalışıyor bu? Ne yapıyor şu an?
Ay gittikçe saçmalıyor.
Ay, yapma.
Ay gitti arkası.
Sen iyi değilsin. Sen iyi değilsin.
Onun.
Anan.
Ay.
Karavana döndü beyler burası.
Beyinsiz beyinsiz.
Oğlum niye böyle video var ya?
Bu hayatta dönemeyeceğin iki yer var İsmail.
Ya abi şu abla beni ya.
Biri ana yanımı, biri de benim yanım.
Şu ablayı kaldır ya.
Ya oğlum. Ya Barış abi açtı yenge vallahi.
Evet.
Ne koyacaksın ortaya?
Yenge bu aynı ben.
Canımı.
Doğru bu arada, benziyorsunuz biraz.
Eğer siz kazanırsanız burada benim kafama sıkarsınız.
Sağ olun yenge, teşekkür ederim. Duydunuz mu lan köpekler?
Ama ben kazanırsam
Bak işte.
Çok acil bir shut the fuck up ya. Video izliyoruz, kusura bakma.
elimi öpersiniz. İçinizden biri bile kazansa yeter. Yani biz hepimiz.
Bölüm bir daha mı izlesek ya?
Ben Discord'da adım değiştiriyorum.
Sen tek.
<laughs> C beş kafi midir ya?
Her zaman.
Her zaman.
Beğenmedim evde.
Bunun izlemedim bu arada yeni sezonunu henüz ben.
Aa yenge başladı.
Aa.
Demek lazım Barış abi hiç izlemedi yenge. Sen yine iyisin.
Asıl <laughs> ona başlatman lazım.
İlk sezonu izlemişsin.
Düğün sürecinden izleyemedim ama başlayacağız.
yani. İnanılmaz iyi bak. İnanılmaz iyi. Özlemişim.
Ben de vallahi ya.
Tamam.
Bir Kuruluş Osman.
Barış abi ilgimi istiyor.
Ben bile izliyorum.
Allah'ım.
Hiçbir şey hissetmedim. Hiçbir şey anlamadım.
Psikolojik sorunları var ya.
Ya ben makyaj malzemelerimi senin kapının önünde bekledim. Ya beni bir kere sushi yemeye götürdün, oradan çıkamaz oldum lan ben. Her altı anlayan sen bunu mu anlayamadın?
Allah üzülemedim ya. Çok özür dilerim ya. Valla.
Bu kız sapıtmıştı galiba zaten biraz.
Çok
Evet evet tırlattı kafayı ya.
Hiç üzülmedim şu an ya.
Aşığım unutmak için. Gözlerine bakışına.
Ay.
Ay.
Allah rahmet eylesin.
Mekanı cennet olsun. Kaldı.
Ayrılmam istersen hiç yanından.
Biz geldik.
Hoş geldin. Rüzgar bebek uyuyor anneciğim. Hemen kardeşine koşuyor. Rüzgar bebek uyuttum Rüzgar bebeği. Öp kardeşini. Anne. Aşkım.
Öyle, öyle yapmam lazım.
Beni de dövüyorlardı işte ablalarım.
Tatlısınız lan.
Geldi.
Ben kardeşimi duvara fırlatmıştım bu arada, öyle bilgi var elimizde.
Ben kaçtım, görüşürüz.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Ya ulan.
Yine bekleriz.
Oğlum çok geç geldi. Bilerek aşağıda oturdu büyük ihtimalle Barış abi.
Lan kat.
Canı sıkılmış belli, yayından canı sıkılmış.
Amına koydum nasıl?
Gidiyorum hadi görüşürüz ya.
Bırak. Ya da yaşlandı, o merdivenden çıkarken nefes alıyor, soluk alıyor.
Ne ya beyler?
<laughs> Şeyi hakim mi izledi dairelere?
Nasıl?
Tabii tabii.
Abi orayı çok seviyormuş. Benim saygım başka seviyede şu an.
Yo yo Goracı.
Aynı benmiş.
Burhan Altıntopçu zaten. Avrupa yakası izliyor.
İstiyorsan senin için yeniden izleyelim abi. Al yedinci dakikaya.
Fatoş teşekkür ederim abone olduğun için. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Abicim sağ olasın. Toprak hediye için teşekkür ederim. Ya oğlum dedi mi yengeli daha çok sarıyor, kafayı mı yediniz ya?
Bu arada öyleydi. Yanlış anlamazsan.
Doğru, doğru bu arada.
Salsana ya abi.
Abi abi kalksana ya beş dakika. <laughs> Bizim bir işimiz var.
Abi buradaki çocukları kandırdı iki üç tane.
Seneler geçince
Hani bu kötü oldu.
Suikast suikast.
Abi o ne lan diye balkona gidiyor. Sonra bir şey oluyor, düşüyor.
Abi,
Ben anlamıyorum ya.
Abi video, Video kesik ya.
Nasıl yani ya?
İki dakika kesik o video.
İçeriden roman havası geliyor.
E
Ondan sonra içeri gidiyor.
e
Yani normal bir şey tuvaletten mi çıkıyor odadan mı ne çıkıyor? On, ona, o ses sonra bir anda kesiliyor. Herkes dışarı koşmaya başlıyormuş.